Selam herkese, Serdar Başkan ben, süper bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda piyasada 5000 liraya satılan ve içinde 4 adet alet ve 4 tane batarya olan bir makine setini, alet setini inceleyeceğim. Evet, açalım bakalım şuradan. Vay be, <laughs> fena görünmüyor. Şimdi bakalım, 4 batarya diyordu. Hakikaten 4 tane batarya var. 1, 2, 3, 4. Bir tane kırıcı-delici var. Böyle bir tane vidalama makinesi, matkap var. Somun sıkma makinesi var ve avuç taşlama makinesi var. Akülü. Hepsi akülü bunların. Tabii içinde şarj cihazı da var akülerin. Burada da bir takım aksesuarlar var. Sanırım bu şeyin, Hilti'nin, bu da matkabın ya da şeyin, bu da taşlama makinesinin. Bence ikisine de kullanılabilir. Bunları bir kenara koyalım. Evet, bu taşlama makinesinin anahtarı, bu diski, bu korumalığı. Burada garantisi varmış arkadaşlar. 2 yıl satıcı garantili diyor. Bakınız. Burada yaprak matkap uçları var. Beton delme uçları var. Şöyle bir tane flexi uç var matkaba takmak için. Vay, bu güzelmiş. Bu ne? Ha, derinlik belirleme hikayesi. Burada lokma uçları var. Burada da vidalama ve delme uçları var arkadaşlar. Çok da fena görünmüyor. Bunlar metal, bunlar ahşap herhalde. Bunlar da vidalama uçları. Hangisinden başlayalım denemeye? Kırıcıdan başlayalım. Evet arkadaşlar, 3 ayarlı şeylisi var. Bir tane pil takalım buna şimdi. Hop. Taktık. Bu normal. Normal döndürme delme modu. Bu darbeli delme modu. Fena değil ya. Bu da sadece darbe kırma modu. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şeyi falan fena değil ya. Ağırlığı, nasıl diyeyim? Bu makinelerin ağır olması istenir ya. Yok yok, güzel makine. Ya zaten çok böyle belli bir şey var bunda. Belli bir tasarım var bu Hilti'lerde. Çoğu markanınki aşağı yukarı buna benzer. Bakayım. Bu pnömatik değil arkadaşlar. Bu arada bunu söylemek lazım. Pnömatik olsa bunu zaten sadece bunu 5000 liraya alamazsınız. O zaman bununla biraz beton kıralım mı?
Bence kıralım abi.
Kıralım. O zaman buna ben düzgün bir uç takayım. Bakayım şu kendi uçlarından bir tane takayım. Zaten kullanmıştım daha önce. Şimdi kendi kutusundan gelen uç. Ben videodan önce arkadaşlar bir performans testi yaptım, ne yalan söyleyeyim. Gördüğünüz gibi takılıyor. Normal zaten sök çıkar. Çıkarırken de böyle çıkarıyorsunuz. Hop, girdi. Evet arkadaşlar, bu benim numune betonum. Bu tür işlerde kullanıyorum zaten sürekli kırmak için. Yutong falan değil bak lütfen. Hani yutong diyorsunuz, darılıyorum. Şimdi bir tane şöyle bir kafadan delme deneyelim mi abi? Dur şunu. Evet. Buraya aldık.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 10 santim kadar girdik betona, gayet de rahat bir şekilde girdi. Bir de buradan girelim bakalım. Bunun gaz beton olmadığını tekrar söyleyeyim sizlere. Ki ucundaki süper kaliteli bir uç değil bu arada. Ben kendi uçlarımdan bir tane takıp denemek istiyorum. Ben de böyle Bosch'un karbür böyle bir ucu var. Onu deneyelim. Görüyorsunuz başka marka uçlar da oluyor. Şimdi bununla bir şöyle büyük girelim. Hazır mıyız? <laughs>
Abi her şey paramparça etti ya.
Yok, güzel bence ya. Bence fena bir alet değil. Bence gayet iyi. Bir de şu kırıcıya bakalım. <laughs> Güzel.
Başkan dokundurdun sadece ya.
Evet ya, doğru düzgün ittirmedim bile. Ya tamam, demir falan yok benim numune betonum da. Yine de güzel kırıyor yani bana sorarsanız. Nasıl temizleyeceğiz burayı? Keşke bundan başlamasaydık. Biraz stres atalım ya. Bayağı iyi. Ki bu uç da kırıcı bir uç değil. Yok ya, iyi. Güzel. <laughs> Fiyatına göre okey. 1250 liradan hesaplıyorum bunu. Artı 4 bataryası var abi. Ya tamam, dünyanın en iyi bataryası değil büyük ihtimalle ama iyi. Tamam, daha fazla kırıp pislik çıkarmayacağım. Yani iyi bir uçla 10 numara iş görüyor. Güzel.
Bu da delme ve vidalama makinesi. Bu darbeli bir şey arkadaşlar, model. Burada darbesi var ama Hilti'yi de denediğimiz için tekrar her yere şey yapmak istemiyorum. Toz yapmak istemiyorum. Burada delme şeyi var. Burada da vidalama modu var. İki vitesli. Ağır vites, yüksek tork. Bu da hızlı ve daha az tork. Delme için bunu kullanıyoruz. Şimdi biraz vida atalım. Delik delelim bakalım nasıl performans. Şimdi şuraya biraz odun koyayım ben. Önce bir delik deleceğim. Yani delik delmek çok büyük performans göstergesi değil ama ben yine de yapmak istiyorum. Şurada ahşap için gelen uçlardan birini alıyorum mesela. Bu setten çıkan ahşap delme uçlarından biri. Bu arada mandaren falan fena değil. Şöyle torku şey yapalım. Tamam, 20. Bunu da delmeye alalım. Bakayım darbesine. Darbesi var, güzel. Valla çok rahat deldim ha. Hani ucun kendisi de fena değil bu arada. Baksana. Bayağı pıt diye deldi. Hani kolay körelir, şey olur. Uzun ömürlü olmayabilir ama yani bu seti sipariş ettin. Evde bir şey yapacaksın ya da iş yerinde bir şey yapacaksın. İşini görür. Tamam, bir de vida atalım bakalım. Evet, şu kovanı takalım bakalım. Setten çıkan ucu da yerine yerleştirelim. Yani direkt de takabilirsiniz ama ben kovanı tercih ettim. Bunu vidalamaya aldım. Bu da en son torkta. Şunu da bire alalım ki torklu olsun. Bunu bir atmayı deneyelim bakalım. Küçük, kısa ama kalın bir vida. Ya okey, burası delinmişti ve rahatça yaptı. Şimdi bunu söktük. Ben buraya başka bir kendi uçlarından birini takacağım. Evet, iş görüyor arkadaşlar. Dediğim gibi evde bir şey yapacaksınız. Bu seti aldınız. İçinde işinizi görecek hemen her şey var neredeyse. Şimdi burada kısa ve kalın bir şeyim var, vidam var. Ve delmeden buraya atacağım bunu. Bakalım bize neler yapacak. Daha ne yapsın? Evet arkadaşlar, rahatça bunu halletti. Bir de şuradan atayım. Yok canım. Okey ya. Aa, evet, şimdi böyle uzun bir vida var. Bakalım şuradan gazlayalım bunu, neler olacak. Daha gidiyor bu arada. Güzel. Güzel.
Koku yok. Koklamak lazım abi. Koku testi önemli. Tamam, orada delik vardı hadi. Bir de şuradan atalım. Aa, çok rahat, çok profesyonel.
Başkan bir de budağı deneyelim. Bak burada budak var.
Ha? Budak mı? Ya budak ama şeydir ya. Budak dert, bu da hızar kesmiyor oğlum.
Bence bir deneyelim başkan belki.
Nerede var budak?
Bak orada budak var başkan.
Deneyelim ama ufak bir şeyle deneyelim. Ya bence bu performans gayet şey bu arada. Okey yani. Evet, bir de böyle atalım. Bence gayet aslında iş görür. Bakalım. Alttan çıktığını gördün mü?
Yok başkan, çıkmadı daha.
Çıkmadı mı? Çıktı ya, gel. <laughs> Görebileceğim bilmiyorum ama bak burada.
Ya gördüm başkan, kırmış hatta. Çok iyi başkan ya. Kuvvet.
Biraz zorlayacağım ya bunu. Burada çok daha büyük ve çok daha nasıl diyeyim seyrek yivli bir vida var. Bunu atması daha zor. Bakayım. Evet, bu bunun. Şimdi bir giriyorum buradan kafadan. Delik yok. Delik yok. Giriyorum bakalım. Gidiyorum. Evet, zorladı. Tamam. O zaman ben bunu neye alırım? Delmeye alacağım. Bir dakika. Hı. Bir dakika lan. 20'yi alayım. Oo, gidiyor. Delme değil. Bak. Normal şu an vidalama modunda ve 20'de gidiyor yani. Diğer tarafa bak. Çıktı mı?
Yok başkan, daha boyu yetmedi.
Çıkmadı. Çıkartayım mı?
Çıkartabilirsin başkan.
Şimdi deneyeceğim bakalım çıkacak mı? Oo! Wow! Bileğimi acıttı.
Başkan zorlamayalım o zaman senin bileğini.
Dur ben ayarlayacağım. Şöyle tutmam lazım. Aa, bir dakika. Şeyi var. Hacım. Bu var. Oha!
Başkan çıktı.
Çıktı mı? Şey sıyırdı. Bu arada vida sıyırdı. Yoksa daha giderdi yani. Çıkarabileceğiz mi? Bir deneyelim bakalım. Şimdi...
Başkan bence o yerini beğendi orada.
Ha.
Ah! Şimdi burada tork sınırı var arkadaşlar vidalamada. Delmede öyle bir şey yok. Delmede artık Allah ne verdiyse, bu makine ne varsa kullanabilirsin. Oh. Yani evet, zorladım. Gerçekten zorladım. Ama ben matkaplarımı zorlarım arkadaşlar. Bu zorlamama rağmen biraz koktu sadece. Onun dışında iyi. Arkadaşlar bu videoyu buraya şeylemesine soktum yani. Ve bu makine sadece 1000 lira. 1250 lira aslına bakarsanız. Şimdi ben hepsini denemedim arkadaşlar. Video böyle gereksiz uzamasın diye ama burada işte yaprak uçlar var. Bunları da test ettim, aşağı yukarı fena değiller. Şöyle bir şey var. Ufak vidalar için kıvrılıp bükülebilen bir, nasıl diyeyim, işte esnek bir vidalama şeyi, aparatı. Bunu buraya matkaba takıyorsunuz, ucuna uç takıyorsunuz. Giremediğiniz yerlere bununla girebiliyorsunuz ama bunların en kralı bile zaten nasıl diyeyim çok verimli şeyler değil. Çok zorlarsanız kırılıyor. Şimdi o zaman şu somun sıkmaya bakalım ya. Ha? Bir bakalım bakalım ne durumda. Ses fena gelmiyor. Şimdi buna burada lokma uçları var bir sürü. Kaçtan kaça? Bakayım. 14'ten 21'e somunlar sıkabiliyorsunuz. Ama bende öyle bir somun yok. Mesela bu kaçmış? 12. 12 somun var. Bunu buraya taktınız diyelim. Wow! Üf! Sağlam. Sağ elimle tutayım. Yok yok, bu sağlam. Burada bunun modları da var. Pil seviyesini gösteriyor zaten taktığınızda. Bakın şu an pil 3'te. İsterseniz böyle şöyle bir hikaye de var. Yavaş devir, yüksek devir. Ya bunda devirin çok önemi yok bana sorarsanız ama buradan ayarlayabiliyorsunuz devirini. Şimdi bununla biraz cıvata sıkalım. Bakalım ne durumda. Nasıl? Gücünü bir görelim bakalım. Şimdi burada büyük bir cıvata vidam var. Bakayım, evet, bu bunu sıyırmaz. Şunu çıkaralım, yerine koyalım. İsterseniz daha küçük cıvatalar için bunları kullanabiliyorsunuz. Hah, burada. Bunu yerine takalım. İsterseniz burada pim deliği ve burada da pimi var. Pimi buraya takabiliyorsunuz. Böylece şey olmuyor, en azından çıkmıyor ama ben şu an test etmek için deneyeceğimden. Oo! Oo, böyle daha iyiymiş. Şimdi atalım bakalım. Şuradan. Üş. Önce ufak devirle başlayalım abi. Devri yükseltelim.
İster misin? Vereyim sana bunu. Sökelim. Sökebilir miyiz bilmiyorum. <laughs> Fazla gitti, sökemiyorum. <laughs> Kavramıyor çünkü ucu. Baksana abi şuna. Hayvan gibi gitti ve bu bayağı tork isteyen bir hikaye. Kafadan giriyorum bu sefer. <laughs> Ahşabın içinden geçti. Üf! Fena ya. Vallahi iyi oldu ha makine. Sağ olsunlar bana hediye ettiler bunu. <laughs> O kadar söyleyeyim canım. Vallahi çok iyi. Ya burada hem dışına şey yapabiliyorsunuz, bu soketleri takabiliyorsunuz, hem de içine takabiliyorsunuz. Evet. Gidiyorum. Vallahi tork bu. Tork burada ya. Çok iyi makineler, bayılıyorum bunlara. Bir tane normal vida atacağım. Şunu çıkaralım. Burada bitsleri kullanabiliyorsunuz çünkü. Yani şöyle normal bir bits ucu var. Vida sıkmak için. Bunu yerine taktınız. Bir tane de vida bulalım mesela şuradan. Tamam. Bu buna olur. Şuradan atıyorum abi.
Çok seri attı başkan bugün.
Çok seri. Zaten bu makinenin hikayesi bu arkadaşlar. Ya arkadaşlar gerçekten bu bir şekilde bana hediye geldi ama hediye geldiği için söylemiyorum. Hani malzeme kalitesi, torku vesairesi. Şu an için en azından burada ben bir haftadır, ne bir haftası? Yaklaşık bir aydır bende bu. Ve bayağı birkaç için kullandım. Yani gayet performans veriyor. Hani şöyle bir şey var, bu bir Makita mı? Değil arkadaşlar. Günün sonunda bunu bilerek aslında bunu almanız gerekiyor. Bu bir nasıl diyeyim, fiyat performans ürünü aslında bakarsanız. Makita sadece bu cihazı bundan bile bunun iki katına satıyor. Öyle düşünün. Ya tamam, daha iyidir, daha uzun ömürlüdür, alırsınız, rahatınıza bakarsınız, bozulur mu, işte beni orada işte montajda bırakır mı diye düşünmezsiniz ama bu da gayet iş görüyor yani bana sorarsanız.
Başkan bir aydır kullanıyoruz neredeyse, bir şey de olmadı.
Yo, ben kullanıyorum ya hakikaten.
Evet ya.
Ya bana şey için geldi. Ben bunu, bu markaya bir tanıtım şeyi çektim. Expert Pro'ya bir tanıtım Reels'ı çektim. Onları teslim ettim. Görmüşsünüzdür belki. Hatta görmüşsünüz. Bana Instagram'dan çok mesaj geldi çünkü abi nedir ne değildir, alalım mı almayalım mı diye. Ben yani bana gelen bütün mesajlara yani tamam okey, fiyatına göre gayet iyi diye yanıt verdim. Yalan bir şey yok. Yani sadece şurada 58 volt yazıyor bataryaların üstünde. 58 volt olmayabilir ki 58 volta da gerek yok zaten. Hani 20 volt verse, 18-20 volt verse size yeterli aslına bakarsanız.
Belki orada bir mesaj vardır başkan.
Nasıl? 58 Sivas mesajı mı?
Evet başkan.
Sivas çiziyor.
Sivaslıdır belki başkan.
Olabilir. Belki Sivas'ta oldukları için buraya 58 volt <laughs> yazmış olabilir. 58 miydi lan Sivas?
58 Sivas başkan.
Sivaslıyız diyorsun yani.
Sivas.
Sivas komşu ilimiz. Bizim yani bu İstanbul'un değil de Ordu'nun komşu ili.
Biz Orduluyuz başkan.
Biz Orduluyuz. Biz olsak, biz yapsak 52 volt mu yapacak?
52 volt yapacaktık başkan.
<laughs> Çok saçma. Neyse. Hakikaten abartmadan söylüyorum. 5000 lira eşittir 4 makine artı 4 tane batarya. Bana sorarsanız okey. Şimdi o zaman neye geçiyoruz? Taşlamaya geçiyoruz. Aa, evet. Evet arkadaşlar, bu da taşlama makinesi. Ben bunu kullandım, test ettim. Bu alet bu arada dünyanın en güzel aletlerinden biri arkadaşlar. Seyyar akülü bir şeyiniz var. Hani metal kesen, tahta kesen, her şeyi kesen bir cihazınız var. Daha ne olsun yani. 4 tane de bataryası var aslında bakarsanız. Bununla gidip çoğu işinizi görebilirsiniz. Ha, bana 8 milim saç keser mi? Bilmiyorum açıkçası, denemedim. Ama böyle 4 milim 6 milimi rahatlıkla kesiyor. İşinizi görüyor zaten. 6 milim saç kesecekseniz başka şeyler zaten düşünmeniz gerekiyor. Daha büyük makineler, daha büyük diskler aslında düşünmeniz gerekiyor. Bu güzel. Bunun devir ayarı da var bu arada. Bak şimdi. Şu an bir de birinci aşama bu. 2. Okey. Yani şu hissiyat bence fena değil. Nasıl diyeyim, malzeme tutuyorsunuz burada. Yumuşak esnek bir malzeme var. Tutmanızı kolaylaştırıyor. Şurası biraz daha yakın olabilirmiş. İnceliyoruz ya, bir ufak eleştirim olsun. Şimdi bunu bir disk takalım. Ha, bu arada kendi diskiyle geliyor. Bakayım. 125'lik bir disk bu galiba. Bakayım kaç. Evet 125 milimlik bir disk de geldi. Inox kesme diski bu. İnce bir disk. Bununla bir şimdi metal keseceğim ben. Şunu takalım. Şurada butonu var. Butona basıyorsunuz, kilitliyorsunuz. Tamam. Bu sağlam. Ya şunun verdiği hissiyat var ya, hiçbir şeye değişmem yani. Evet, şimdi buraya fena olmayan bir profil sabitledim. Bununla kesmeyi deneyeceğim. Bakalım gelen disk ve şeyle ne kadar verimli olacak. Herhangi bir kablolu avuç taşlamadan farkı yok. Kullanımı gerçekten çok rahat. Bunu da taktık buraya bu arada. Çok güzel kesti abi. Gel bir daha keselim.
Ya bana sorarsan daha iyi bir kesme diskiyle, kaliteli bir kesme diskiyle çok daha iyi performans verebilir ki bu da gayet bana sorarsan faydalıydı. Bu benim favori makinem bundan sonra. Her yere götüreceğim. Evet, bir flap disk takalım. Kestiğimiz yeri bir de taşlayalım bakalım. Koruması var arkadaşlar. Bu koruma çok zorlandığında makine duruyor çünkü bir akülü makine. Çok fazla amper çekmesi, çok fazla enerji çekmesi gerektiğinde makine kendini güvenceye alıyor. Tekrar dönüyorsun. Okey abi. Al. Ya bana sorarsanız okey. Ömrü konusunda bir şey diyemiyorum. Çünkü çok fazla kullanmadım. Ama çok kısa ömürlü şeylere de benzemiyor açıkçası. Şimdi bu cihaz arkadaşlar nasıl diyeyim? Hani pili, kendisi vesairesi şarjlı bir şekilde almaya çalışırsanız 10.000 liradan aşağı alamazsınız bunu. Burada set halinde 5.000 lira alıyorsunuz. Yanında da bir sürü makine veriyorlar size. Ben buna bayıldım ya. Benim favori aletim, bundan sonra sık sık kullanacağım. Evet arkadaşlar, ben marka için tanıtım videosu çekmiştim bir tane. Kendi hesaplarında yayınlamadım. Çekip onlara teslim ettim. Onlar kendi hesaplarında yayınladılar Expert Pro markasıyla. Bana çok fazla soru geldi. Abi nasıldır, parasına değer mi vesaire gibisinden. Bana sorarsanız parasına değer. Çünkü 5000 liraya 4 tane makine alıyorsunuz. Ki hani ev kullanıcısıysanız, evde kullanıyorsanız bunları hobi amaçlı kullanıyorsanız sizi bence ömür boyu idare eder. Profesyonel kullanıyorsanız da bana sorarsanız idare eder. Ki ben bu işlerin profesyonel tarafında da bulunmuş biri olarak söyleyebilirim. Biz sülaleden marangozuz çünkü arkadaşlar bu makinelerin hepsini, şu hariç hepsini bir şekilde kullandık. Serkan Başkan olsaydı bu videoda aslında bize çok güzel şeyler söylerdi. Serkan Başkan arkadaşlar başka bir makine test etmiştik. Onun da linkini buraya bırakayım. Abim kendisi, biraderim. Evet arkadaşlar, bunlar tam bir fiyat performans ürünü. Para verdiğinizde bence pişman olmazsınız. Ayrıca işte ne bileyim kapıda teslim alırken kontrol etme şansınız falan da oluyormuş. Satın alabileceğiniz linkleri videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan satıcıya ulaşabilirsiniz. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.